İcra dosyasını kapatacak olanların dikkatlice dinlemesini istediğim bir video çekeceğim. Bugün bana böyle bir soru geldi. Bu sorunun üzerinden de size anlatmam gerektiğini düşündüm. Bugün bana gelen müvekkil şunu danıştı. iki yüz elli bin T L icra dosyası borcu varmış. Bunun tahsil harcını vesaire de hesaplayıp tamı tamına karşı tarafın vekiline göndermiş. Ancak o gün bugündür yaklaşık bir iki aydır, e, ne vekile ulaşabiliyor ne de dosya kapanma talebi gönderilmiş. Dosyaya yatan para da sıfır olarak görünüyor. Şimdi diyor ben ne yapacağım? Borcu ödedim, eee, ama işte karşı tarafın vekiline gönderdim diyor. Buna benzer bir durum karşı tarafa, yani alacaklısına da göndermiş olabilirdi. Hani vekille, eee, ilgili de değil. Alacaklıya da göndermiş olabilirdi. Sonuçta burada hatası ne? İcra dosyasına gidip dosyaya yatırmamak parayı. Her icra dairesinin kendine ait bir banka hesabı var. Bu illa kötü bir sonuçla karşılaşacaksınız demek değil ama karşı tarafın vekili yoğun olabilir. Emm, belki art niyetli olabilir, belki kötü niyetli olabilir. Yani neden işinizi şansa bırakasınız? Gidip icra dosyasına yatırın. Belki üç lira beş lira daha fazla tahsil harcı yatırabilirsiniz. Eee, belki dosya kapak hesabı yaptırmak vesaire hani o gün, eee, sizi meşgul edebilir ama sonuçta kesin bir çözümdür. Eee, dosyaya parayı yatırdığınız için ben almadım, bu tutar yatırılmadı, işte kaptı kaçtı gibi bir durum olması mümkün değildir. Sonuçta siz karşı tarafa para gönderdiğiniz zaman vekilin hesabına, bu vekil için de evet ağır ceza suçudur. Hani eğer, e, görevini gereği gibi yapmıyorsa, kendine gelen dosyayı yatırmak yerine şahsi hesabına almışsa, kullanmışsa bu parayı vesaire. Evet, bu onun için bir suçtur ama şöyle düşünelim, o tarafta icra dosyası, yani amacınız icra dosyasını kapatmak ya, ne diye böyle işlerle uğraşasınız? Hani ne diye karşı tarafla, eee, böyle bir güvensizlik yaşayasınız? Hani ne diye tedirgin olasınız? Gidin ya vekiliniz aracılığıyla, eee, ya da icra dosyasının kendisine banka hesabına yatırın. Ben bana gelen müvekkillere de diyorum, parayı bana atmayın. İcra dairesinin banka hesap numarası bu. Çünkü yüklü miktarda para oluyor. Hani ne gerek var benim hesabıma gelsin? Gidin icra dairesinin hesabına atın. Ben eksik varsa harçları vesaire ayrıca hesaplatırım. Eksik bir para varsa onu yatırırsınız. Ondan sonra da ben kapatma talebini gönderirim diyorum. Şahsi hesabıma para kabul etmiyorum. Ee, size de diyeceğim o ki siz de şahsi hesaba para atmayın. Gidip icra dairesinin banka hesabına atın. İşiniz tertemiz çözülsün.